Bizim derdimiz büyümesin, belli bir şeyde kalsın ama sanayinin derdi de büyütelim, para kazanalım.
İklim Adaleti Koalisyonu'nun bileşeni olan Marmara Yaşasın grubunun da dahil olarak çıktıkları 4 gün sürecek rotalarının Yalova noktasında dikkat çekme konuşması gerçekleştirdiler.
124 dönüm devletin, hazinenin arazisi 50 yıllığına ücretsiz firmaya verildi. İkinci sınıf, yani alüvyonlu toprak kazsan 5 metre kaz gene tarım toprağı.
Yalova Organize Sanayi Bölgesi girişinde pankart açarak açıklamada bulundular.
İçerilerde diğer bölgelerde olduğu gibi organize sanayi bölgeleri yapılmakta. Aynı sorun burada da var. Burayı tesis eden, tahsis eden araştırma müdürü hakkında görevi kötüye kullanmaktan suç duyurusunda bulunmuştuk. Valilik reddetti ama şimdi mahkeme kararıyla müdür hakkında da suç duyurusu kabul edildi. Bakalım ne göreceğiz.
Yalova Platformu Sözcüsü Hakim Menteş yaptığı konuşmada bu gaz sızar ya da termik santrale ulaşırsa hidrojen sülfüre dönüşüyor, o zaman da 10 saniye yaşam süremiz var dedi. Açıklama sırasında millet bahçelerine de değinildi.
Diğer biliyorsunuz Türkiye'nin her tarafında millet bahçeleri yapılıyor. Bununla ilgili Yalova'da da bir yer seçildi. Yine seçilen yer 110 dönümlük Yalova Araştırma Enstitüsü Merkezi'nin Ar-Ge, araştırma geliştirme olarak kullandığı, bunun için ayırdığı alan. Yıllardır biz buranın korunması için mücadele ediyorduk ama sonunda buraya millet bahçesi yapma kararı alındı. Türkiye'de çok az alınan tarım alanları işte millet bahçesiydi, yok kimya tesisiydi, bu tür alanlar için mahvediliyor. Orası da Türkiye'deki bütün elma, armut türü meyvelerin genlerinin korunduğu bir alandı. Tarımın araştırmanın geliştirilmesinin yapıldığı bir alan. Orası da elimizden çıktı. Diyecek bir şey bulamıyoruz.
Ülkede bulunan kirleticileri vurgulamak için koyuldukları yolda İklim Adaleti Kervanı oldukça yoğun bir programa sahip. Kervan yolculuğunda bulunan çevre aktivistleri farklı bölgelerdeki noktalarda çevre sorunlarıyla ilgili bilgi alarak çözüm arayışı içerisinde olmaya devam edeceklerini belirttiler.
Teşekkürler katıldığınız için. Sağ olun. Dediğimiz gibi vaktimiz varsa hemen yukarı çıkıp bakalım. Ne diyorsunuz?
Haydi.